Şimdi kafama dank etti.
Bebek gelmiyorsunuz. Ben de babama giderim işte.
Git kızım diyeceğim ama.
Zaten öyle olacaktı. Hadi kızım biz gidelim.
Aa! Eyvah! Şimdi anladım. Şimdi kafama dank etti. Ah keşke yapmasaydım. Ah şimdi hangi derdime yanayım. Nikahı da pahalıya kıydırdım. Gitti bütün paracıklarım. Aman olsun canım. İstemem. Gönderin o kokmuşu babasına. İstemem yahu. Atalarımız boşuna dememiş. Eden bulurmuş diye. Kendim ettim, kendim buldum. Çok bilirken çok yanıldım. Aa!
Bana bebek alacaksın.
Oyuncularımız İslam Darı ve Onur Bal. Bilge Simay Ceylan ve Burcu Şenocak. Nurettin Topçuoğlu, Mustafa Portakal. Tülay Aslan ve Gülay Varna. Barış Ali Çeliker.
Tolga Demirkıran. Işık, ses ve dekor, dekorda Pın- Pınar Yücel ve Mutlu Çakır. Teknik işlerde Murat Varna, Gizem Sert ve ben Rabia Karaçam. Yönetmenimiz Ongun Yücel'i sahneye davet ediyorum.
Bu, bu salonda ikinci gösterimiz, Eylül ayında bir çocuk oyunu gösterimiz olmuştu. Biz Uzunköprülerden oluşan bir grubuz. Uzunköprü'yü Uzunköprü'de temsil ettiğimiz gibi dışarıda da temsil ettik, temsil etmeye devam edeceğiz. Yani Uzunköprü'nün bir sanat şehri olma iddiası var. Bu, biz bu iddia için elimizden geleni yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Emek bizim, takdir sizin. Burada sergilememiz için yardımcı olan Sayın Başkanımız Enis İşbilen'e, Kültür İşleri Müdürü Yosun Çotra'ya ve tüm belediye emekçilerine, bizden elinden gelen emeği esirgemeyen tüm belediye emekçilerine çok teşekkür ediyoruz. Siz böyle takdir ettikçe biz üretmeye devam edeceğiz.
T V Tiyatro Grubu'na plaket ve çiçeğini takdim etmek üzere Uzunköprü Belediyesi Meclis Üyesi Hacer Doğru Güven'i sahneye davet ediyorum.
Evet, sevgili Uzunköprülüler, biz bu akşam bu oyunu seyredemedik, çok üzgünüz. Çünkü seçim dönemine girdiğimiz için büyük toplantımız var. Hala toplantı devam ediyor ve ben bu çiçeği takdim etmek üzere gönderildim. Ongun Bey'e bu çiçeği takdim etmek istiyorum bu arada. Bu çocuklarımıza, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir geceyi yaşattıkları için de çok sevinçliyim. Biraz sonunu seyredebildim. Evet, bu kültür merkezimizin ne işe yaradığını çok çok iyi anlıyoruz şu anda. Burada gayet güzel tiyatro oyunları, müzik dinletileri ve değişik E, etkinlikler seyrediyoruz ve görüyoruz. Ne mutlu ki başkanımıza ve o zamanın belediye meclis üyelerine geçen dönemin teşekkürler ediyoruz. Böyle bir kültür merkezini bize kazandırdıkları için çok büyük ihtiyaçtı Uzunköprü için. Ve yine ben kardeşlerimi amatörce çalışmışlar ama profesyoneller gibi taş çıkartırcasına profesyonellere oynadılar. Hepsini tek tek tebrik ediyorum ve çiçeğimi Olgun Bey'e takdim ediyorum.
Orkun.
Hiç sesini çıkarmadı. Bir ara bir geldi. İki üç dakika uyudu. Düzeldi sonra. Teyzem çekmiş, ben de geldim.
Kızım. Kızım.